Geçtiğimiz hafta tarımla ilgili düzenlediğim basın toplantımıza Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan bir cevap geldi. Bazı gerçekler rahatsız etmiş olacak ki her zaman olduğu gibi yine yalanlamaya kalkmışlar. Milletimize ithal soğan, patates yediren Tarım Bakanlığı cevabında patates kıvamında zafer hikayesi yazmış. Tekrar söylüyorum. 5553 sayılı Tohumculuk Kanunu ve bakanlığın tarım politikaları birer Sevr Anlaşması'dır. Tarım Bakanlığı meşruluğu ve doğruluğu tartışılan TÜİK rakamlarına çok güvenmesin. Bakanlık tohumda dışa bağımlı olmadığımızı söylemiş. Peki bakanlığın web sitesindeki tohum ithalatı rakamlarını Putin mi yazdı? Madem tohumda dışa bağımlı değiliz, bu yılın yani 2020'nin ilk 4 ayındaki rakamlara bakmak ister misiniz? Tohumda 84 milyon dolar ihracatımız var ama nedense 114 milyon dolar da ithalatımız var. Ülke meteliğe kurşun atarken tohum yüzünden 30 milyon dolar bütçe açığımız var. Hani kendi kendimize yetiyorduk? Sertifikalı 879 tohumculuk firması olduğundan bahsetmiş Tarım Bakanlığı. Bu firmaların hangileri yabancı ortaklı, hangilerinin tabelası yerli ama aslı yabancı firmalar? Bakanlık bu bilgileri, bu firmaların üretim kapasiteleri ve cirolarını da bir zahmet paylaşıversin de yerli ve milli olanlar kimmiş bir görelim. Buğday üretiminde sahte bir zaferden bahseden Tarım ve Orman Bakanlığı yetkilileri beni iyi dinlesinler. 19 milyon ton buğday üretiminden bahsetmişler. Dünyada buğday üretimi artarken Türkiye'de buğday üretimi düşüyor. 2014'te 77 milyonluk Türkiye'de 19 milyon ton buğday üretildi. Bir sonraki yıl 22 milyon ton buğday üretildi. Bugün 85 milyonluk nüfusuyla gittikçe büyüyen Türkiye'nin buğday üretimi ne kadar biliyor musunuz? Sadece 20 milyon ton. Ayrıca makarna sektörünün 10 milyon ton buğday eti ithalatını gerçekleştirdik bunun dışında. Bunun 8 milyon tonunu Rusya'dan, kalanını ise Ukrayna ve Kazakistan gibi ülkelerden ithal etmişiz. Bu sene onlar yok. İstesek de yok. Çünkü salgın yüzünden daralan ve içine kapanan Rusya buğday ihracatını yasakladı. Halk arasında bir tabir var. Dımdızlak ortada kalmak diye. İşte biz dımdızlak ortada kaldık aslında. Demek ki neymiş? Olması gereken buğday üretimimiz en az 30 milyon ton olmalı. Türkiye'nin makarna ihracatı ise ithalata bağlı. Şimdi elimizdeki buğdaydan ekmek mi yapalım, makarna mı?
Ekmek yoksa pasta mı yiyelim beyler? Buğdayda dışarı bağımlı olmadığı söylenen Türkiye, geçen sene 1 milyar dolarlık buğday ve buğday ürünleri ihracatı gerçekleştirdi. Fakat 2,1 milyar dolar da buğday ve buğday ürünleri ithalatı yaptı. İthal buğday yüzünden cari açığımız ne kadar biliyor musunuz? 1 milyar dolar. Evet, tam 1 milyar dolar arttı cari açık. Üstelik bu ithalat rakamına makarna üretimi için ithal edilen durum buğdayı da dahil değil. 600 milyon dolarlık makarna ihracatı yapabilmek için biz 400 milyon dolarlık buğday ithal ediyoruz. Evet, 400 milyon dolarlık da buğday ithal ediyoruz. Kısaca ithal edemezsek Türkiye'yi doyuramazsınız beyler. Hani biz bize yeteriz kampanyası yaptınız ya. O kampanyada topladığınız para ne kadar? 2 milyar lira. Bu topladığınız para kadar biz bu yılın ilk 4 ayında 353 milyon dolar sadece buğday kaleminde 353 milyon dolar dış ticaret açığı verdik. Bakanlık yetkilileri belki rakamlardan uzak ama bir dönem küresel tarım çetelerinin patates mümessilliğini yapan Sayın Tarım Bakanı dolar hesabından iyi anlar diye düşünüyorum. Bakanlık madem geçen hafta düzenlediğim basın toplantısından kendine ev ödevi çıkarmış, onlara yeni bir ödev veriyorum bugün. Siz insanınızı doyuramıyorsunuz. İnsanınızı doyuramıyorsunuz ki hayvanları doyurabilirsiniz. Hayvancılık sektöründen bahsediyorum. 2019 yılında 250 milyon dolarlık hayvan yemi ihraç ettik. Evet, biz hayvan yemi ihraç ediyoruz diyor ya. Evet, 250 milyon dolar hayvan yemi ihraç ettik. Ama kulaklarınızı iyi açın. 3,5 milyar dolarlık da hayvan yemi ithal ettik. Bütçe açığımız sadece hayvan yeminde 3,2 milyar dolar daha arttı. Soya fasulyesi, mısır tanesi, soya küspesi devletin kasasında nasıl kocaman bir delik açıyor görüyorsunuz değil mi? Bu saydıklarımın ithalatı bile 2 milyar dolar. 2020'nin daha yarısındayız. Bu sene delik yılın ilk 4 ayı için tam 1 milyar doları geçti. 4 ayda 186 milyon dolar ihracat yapmışız. 1,2 milyar dolar ise ithalat. Bizim en büyük hatamız rakamlar ortadayken Tarım Bakanı'ndan ülkeyi doyurmasını beklemek.
Bakanlık ithal sopasını göstere göstere yerli üreticimizi küstürdü bizim. Korkuttu. Oysa görüyoruz ki ekmek ne kadar kutsal bir şey. Bir buğday tanesi ne kadar büyük bir nimet. Bir başak bir ülke için altın kadar kıymetli. Türkiye'de açlık ve yokluk kapıda diyorum. Önlem alın diyorum. 3 ay ithal edemezsek, limana gemi gelmezse açız derken boşa konuşmadım. Kasada para yok, tam takır kasa. Emanet Katar parası da karın doyurmaz. Rakamlar ortada. Bakanlık ödevine iyi çalışsın.